Şey, hanımefendi,
Hemen onu dolaba koy. Tamam mı?
tamam. Ha, hanımefendi, bunu temizleyeyim mi?
Of! Artık her işi bana mı soracaksın? Şu oyuncakları düzenleyip temizle. Kızım Tapasya'nın hiçbir şey hiçbir zaman pis olmamalı. Anladın mı?
Ben her şeyi temizledim. Her şeyi. Hanımefendi, size bir şey sormak istiyordum. Ben izin istiyorum.
Ne dedin? Daha önce sana söylemedim mi? İzin filan yok. Bütün zamanını ayıramayacaksan bana baştan söyleseydin. Tapasya'nın hayatında herhangi bir sorun çıkmasını istemiyoruz. Anladın mı? İzin istiyorsan süresiz verebilirim. Şimdi karar senin. Yoksa başka bir dadı buluruz.
Hayır, hayır. Hayır hanımefendi. Beni işten çıkarmayın. İzin istemiyorum. İstemiyorum.
Akşam oldu. Yemeği hazırla.
Ne yapacağım? Ichcha'ya onu buraya getireceğime söz verdim. Şimdi beni bekliyordur.
İçacım, hadi içeride otur.
Teyze, annem gelince girerim.
Peki şöyle yapalım. Annen gelene kadar içeride oturalım, ne dersin?
Ama teyze ben o malikaneye gitmek istiyorum.
Tamam tamam, annen gelip seni o eve götürecek. Ama şimdi gel içeride oturalım.
Hayır, ben küçük bir evde oturmak istemiyorum. Ben büyük bir evde yaşamak istiyorum. Annem kendi gitti ama beni götürmedi. Teyze, ben o malikaneye gideceğim. Beni götürür müsün? Eğer annem beni almaya gelmezse beni oraya sen götür, olur mu? Olmaz mı yoksa?
Ichcha, sen delirdin mi? Annen hiç İçasını unutur mu? Birazdan buraya gelir, hiç merak etme. Dinle Ichcha. Sen maymunla timsahın hikayesini duymuş muydun?
Hayır.
Tamam, o zaman sana hikayeyi anlatayım. Günlerden bir gün gölün yakında bir ağaç varmış ve ağaçta büyük şişman bir maymun otururmuş. Maymun ağaçtaki meyveleri görmüş. Biliyor musun hangi meyveler varmış? Armut, üzüm, nar, mango, elma, bütün meyveler.
Yalan söylüyorsun. Bir ağaçta o kadar meyve olamaz. Doğruyu söyle. Annem gelmeyecek mi?
Evet kraliçem, elbette gelecek. Tabii ki, tabii ki gelecek. İçam, hadi içeri gel canım, annen gelecek. Hadi. Hadi ama içeri gel. Annen gelecek. Hadi. Annen gelecek canım. Lütfen ağlama. Lütfen.
Evet, gece yarısı soğuk soğuk rüzgarlar estiğinde ve ay tamamen gökyüzüne çıktığında aynı zamanda ay ışığı evimizi aydınlatacak. İşte o zaman seni içeri alacağım. Senin odan şurada olacak.
Anne, geliyorum.
Ichcha? Ichcha? Ichcha?
Annemin yanına gidip onu görmek istiyorum. Onunla buluşmam gerekiyor.
Ichcha canım.
Teyze, ben annemi görmeye malikaneye gidiyorum.
Hayır Ichcha. Ichcha. Ichcha dur Ichcha. Dur.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Ichcha dinle canım Ichcha. Ichcha dur canım. Ichcha dinle canım. Ichcha dur Ichcha. Ichcha dur benim için dinle canım. Dur Ichcha dur. Dur Ichcha dinle beni. Ichcha lütfen dur. Ichcha. Ichcha lütfen. Ichcha bekle beni. Ichcha.
Anneme gitmek istiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Büyük bir evde yaşamak istiyorum.
Ichcha ama oraya nasıl gideceksin? Oraya gidemezsin canım.
Gitmem gerekiyor.
Tamam. Tamam yapma lütfen. İnat etme seni götüreceğim.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Sessiz.
Anneme.
Sessiz ol lütfen sessiz.
Ben annemi görmek istiyorum. <laughs>
Tamam Ichcha annenin yanına gideceğiz. Ichcha şimdi sessiz ol canım. Hadi hadi hadi.
Ben annemi görmek istiyorum. Annemi görmek istiyorum.
Hadi çabuk içeri gir. Sakın gürültü yapma. Lütfen lütfen sakın gürültü yapma. Ichcha.
Abla, abla.
Anne.
Ichcha!
Anne.
Ah, Ichcha! Şşş, Çamki, Ichcha çabuk içeri gel, çabuk çabuk çabuk. Ichcha sessiz ol kızım. Sessiz ol. Ichcha. Şşş, şşş. Ichcha ne yapıyorsun canım? Ne yapıyorsun? Şu anda onu yanıma alamam. Şşş, şşş. Henüz hanımefendiyle konuşmadım. Onu buradan götürmen gerek. Yoksa daha ilk günden beni işten kovar.
Ama abla kızın sensiz yapamıyor. Görmüyor musun ağlamaktan ne hale geldi?
Ichcha sessiz ol kızım.
Anne.
Yalvarırım sana Çamki. Sırf bu geceliğine. Bu geceliğine onu götür buradan.
Hayır abla, bunu yapamam. Ona hakim olamıyorum abla, sözümü dinletemiyorum.
Anne neden beni almaya gelmiyorsun? <laughs> Öyle söylememiş miydin? Söylediklerinin hepsi akşam gerçekleşti.
Canım seni almaya gelecektim, gelecektim. Çamki sen ona hakim ol, ben su getireceğim.
Bak işte canım, annene geldin görüyor musun? Lütfen sakın ağlama artık.
Al su iç canım, su iç.
Lütfen.
Hadi kızım. Çamki dışarıdan gelirken sizi gören kimse oldu mu?
Hayır hayır abla, kimse görmedi bizi.
Kapıda bekçi vardı.
Hayır hayır abla, kapıda kimse yoktu.
Yok muydu? Ah, nasıl olur? Ah. Ah, Ichcha şuraya otur bakalım. Ben bir bakayım.
<laughs> Anne, neden kendi evinde korkuyorsun? Korkman için ne sebep var ki anneciğim?
Dikkatli olmalıyız kızım.
Neden peki?
Sonra söylerim. Sonra söylerim kızım. Ah Çamki, buradan gidin. Yoksa kesin sorun çıkacak. Lütfen hadi.
Tamam abla.
Hadi, hadi, hadi gidin. Dur, dur Çamki. Şöyle yapalım. Ben seni geçireyim. Hadi, hadi. Ichcha, ben teyzeni geçireceğim, tamam mı? Bu yüzden sen burada otur. Burada kal, tamam mı? Hadi. Hadi çıkalım, hadi Çamki gel. Hadi.
Ichcha'yı getirdiğim sırada burada bekçi falan yoktu abla.
Hadi hadi çabuk gel.
Anne!
Kızım. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Beğendin mi?
Evet.
Çok beğendin öyle mi?
Evet.
Ichcha.
Hı, evet. Bir yanda o küçük ev, bir yanda böyle güzel bir ev.
Ichcha.
O büyük ev çok güzel olacak.
Büyük ev mi?
Evet, bizim olan yer, orada yaşayacağız. Ne zaman gideceğiz oraya? Söylesene anne, ne zaman?
Yakında gideceğiz kızım. Çok yakında. Yoruldun değil mi? Hadi uyu. Hadi yat.
Ha, tamam.
Hadi uyu hadi. Tamam.
Ama pervanenin altında olmaz.
<laughs> Tamam tamam. Sen bu tarafa yat. Güzel. Hadi. Ah, hadi.
Hı, pervane.
Uyu hadi. Ichcha'yı burada saklayamam. Hanımefendiyle bir an önce konuşmam gerek.
Başka bir şey duymak istemiyorum. Valizini topla ve hemen bu evden git.
Lütfen hanımefendi, lütfen bunu yapmayın. Hanımefendi, yaptığım hata için lütfen beni bağışlayın. Size yalvarıyorum, ayaklarınıza kapanıyorum.
Ayaklarınıza kapanıyorum. Lütfen beni affedin.
Asla olmaz. Küçük bir hata olsaydı o zaman seni bağışlayabilirdim ama bir hizmetçi eğer kendi ailesinden çok bu aile için endişelenmiyorsa buna tahammül edemem.
Düşündüğünüz gibi değil hanımefendi.
O zaman neden akraban buraya geldi?
Akrabam...
Seni işe aldığımızda açık bir şekilde hizmetçilerin akrabalarının bu eve girmeyeceğini söylemiştim, öyle değil mi? Sana söylüyorum. Şimdi hemen git buradan. Gözüm seni görmesin.
Bağışlayın beni hanımefendi.
Git hadi buradan. Senin ne işin var burada?
Ben...
Hemen içeri git ve Tapasya'nın kahvaltısını hazırla. O da yolda olmalı.
Tamam peki.
O kadar açım ki. Annem sabah erkenden beni bırakıp nereye gitti bilmiyorum.
Aman tanrım. Şimdi ne yapacağım? Hanımefendi Ichcha'dan nasıl bahsedeceğim? Beni müştemilattan da atar. Ah, Ichcha. Ichcha aç olmalı. Ama işimi bırakıp ona nasıl yemek yapacağım?
Annem nereye gitmiş bir bakayım.
Ichcha! Ichcha! İn oradan, in, in çabuk. Sana dışarı çıkma demiştim değil mi? Neden buraya geldin?
Ama ben sabahtan beri açım. Beni bırakıp nereye gittin anne?
Ichcha, şimdi yemeğini odaya getireceğim. Tamam mı? Sen içeri gir. Hadi, hadi.
Hey sen! Damini! Kim var orada? Kiminle konuşuyorsun? Yanındaki de kim?
Evet, evet ben de onu soruyordum.
Ben.
Şş. Bu komşunun kızı. Yanlışlıkla gelmiş.
Ah, çabuk onu çıkar buradan. Bu insanlar buraya özellikle gelip bir şeyler çalıp gidiyorlar. Çabuk çıkar onu buradan. Hadi çabuk onu çıkar buradan.
Evet, tamam hanımefendi. Hadi. Hadi. Hadi hadi kızım.
Kimdi o?
Ha, o mu? O...
Peki neden bana yalan söyledin? Neden kızın olduğumu söylemedin? Ev bizim, sen de sahibisin. O zaman o kim oluyor da benimle böyle konuşuyor?
Şş, İçi sessiz ol. Hadi buraya gel.
कोई रूठी नानी, नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी।